Bugün on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç Salı. Geçtiğimiz hafta meteoroloji uyarı yapmıştı. Yüksek sıcaklık dalgası geliyor diye. Ve bir haftadır esen Poyraz bu Çukurova'daki mısırları, e, böyle bu şekilde yıprattı. E, esen rüzgar, Poyraz böyle sert bir sıcaklıkta esti. Geçen haftadan daha önce bu mısırlar yemyeşildi. Bir anda rüzgarın etkisiyle bir hafta içerisinde böyle yandı. Maalesef bu rüzgarın etkisi mısırlardaki, e, doğal olan kurumanın daha da hızlandırılması demek olmuş oldu. Normalde on beş Ağustos'ta biçilecek mısırlar bu gidişle daha da erken biçilebilir. Verim kaybına ne kadar neden olur bilmiyoruz ama esen ılık rüzgar, daha doğrusu çok sıcak rüzgar yemyeşil olan bu bitkileri bu şekilde bir hafta içerisinde sararttı, yaktı böyle. Tabii mısır taban fiyatı da şu an açıklanmadı. Geçtiğimiz yıl mısır üreticisi beş bin yedi yüz lira taban fiyatıyla mısırını satmıştı. Bu sene de şu an hala mısır Türkiye'de en ucuz bir ürün. Şu an için beş bin iki yüz lira. Bir yıl geçmesine rağmen mazota gelen zamlarla beraber çiftçiler de bu durumdan şikayetçi. Mısırın da fiyatının yükselmemesi artan maliyetlerin yanında ve Ukrayna'dan veyahut da Rusya'dan, bu bölgeden gelen mısırların, hububatların Türkiye'deki bu fiyat aralığı hususunda etkili olduğu söyleniyor. Bu sene galiba mısır üreticileri biraz sıkıntı yaşayacak. Hem fiyattan hem maliyetten dolayı. Artısı bir de bu şekilde rüzgar, e, çiftçileri biraz zor duruma soktuğunu söyleyebiliriz. Evet, geçen hafta yemyeşildi buradaki mısırlar.